Evet beyler bayanlar, Slot Savaşları kanalındasınız. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pragmatic'in en çok sevilen oyunlarından bir tanesi olan Sweet Bonanza oyunundayız. Ve tam tamına otuz beş bin liralık çok da güzel bir kasamız mevcut. Bakalım kasamızı katlamaya geldik. Katlayabilecek miyiz? Hep beraber izleyip görelim sevgili dostlarım. Ee, umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Evet, daha fazla sözü uzatmadan hemen oyuna başlamak istiyorum. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Şöyle üç bin iki yüz liradan bir satın alım gerçekleştirdik. Bakalım üç bin iki yüz liralık free spin satın alımı bize geri ne dönecek? Hadi bakalım, iyi seyirler. Hop, yirmi iki x kaçırdık. Sıkıntı yok, on üç x de gitti. Hadi oğlum, boş geçme Sweet Bonanza'cığım. Üzümlerimiz güzel. Yok mu devamı be? Erken gittin. Oyunun sesi fazla gibi mi? Şöyle yapsak daha iyi gibi. Güzel. Muzlar gelsin. Çok iyi oğlum. İki karpuz düştü mü? Düşmedi. Okey, okey. bin yüz lira, okey. Kaç spin var? dört. Olur mu be? Olur mu be? Ey Sweet Bonanza seni. Tamam, sıkıntı yok. Boş geçtin, eyvallah. İlk free spin'in günahı olmazmış derler. İkinci spin'i de aldık. Sweet Bonanza'cığım sendeyiz koçum. Haydi bakalım, gönder gelsin. Gönder gelsin. Hop, güzel. Var mı devamı? Yok. yirmi iki x fena değil diyelim. beş yüz liramızı aldık. Hadi oğlum. Çantayı getir, çantayı. Bugün gene dolduracağız çantayı Sweet Bonanza'da. Yani umuyorum öyle olur. Haydi. Devamı yok. Çok aşure gibi bir ekran gene. Karışık. Her telden var. Bu da boş. Pembeler okey. Abi devamı gelsin ama be. Sweet'cim hadi be oğlum be. Üzme bizi, son spin. Muz, karpuz, erik, üzüm de geliyor. Mavi de geldi. X verir misin rica etsem canım ciğerim? Hadi be, elma da geldi oğlum, X ver lan. Oğlum iki yüz lira be. Lan iki yüz lira be. iki yüz liraya nasıl X atmıyorsun ya? üç iki yüzü mü beğenmedin? Ne yaptın anlamadım ki. Hadi üç altı yüz hadi. Tamam, üç iki yüzü beğenmedin. üç altı yüzde sıra. Oyna. Karpuzlar, üzüm gelsin. Baba üzüm ver ama ya. Oo. Bugün Sweet Bonanza evlere şenlik herhalde. İki muz, karpuz. Güzel X ama keşke biraz daha patlasaydı. Keşke biraz daha patlasaydı.
Devamı gelmiyor. Niye? Oh, bu da boş. Switch'im üç altı yüzde mi beğenmedin? Ne yaptın? üç altı yüzde beğenmedin herhalde. Neyse otuz beş binle geldik, otuz bindeyiz. Şu an için çok büyük bir zararımız yok ama tabii ki kasayı artıda görmek de isteriz yani. Niye istemeyelim? Bir üç altı yüz daha patlatalım o zaman. Abi yapma, bu kadar boş geçme ama ya. Oo, bu ne lan? Erik. Oo güzel. İyi patladı lan. Ka- on iki tane mi geldi Erik? Güzel. Nice oğlum, bravo. Gene en sevdiğim İngilizce kelime. Sensational. Güzel. Güzel oyna. Oyna. Gene umudumuz yoktu ama erikler iyi patladı. Var mı devamı? Muz. Ah be. Tamam, beş bin aldık. Nice. otuz bir bin beş yüze çıktık. Bir üç altı yüz daha. Hadi oğlum hadi, ibre tersine dönsün. Hadi Sweet Bonanza'cığım. Hadi bak avuçlarım kaşınıyor, avuçlarım. Getir çantayı oğlum, dolduralım şunu. Getir çantayı, getir. Tamam. dört spin boş geçtin. Eyvallah. Saygı duyuyorum. beş de olabilir. altı da oldu. Oh, <laughs> yedi, yedi de oldu. sekiz. Aa, hadi be, patladın ha. İyi, helal lan. Aklına geldi yani. Kötü. Bayağı kötü bu arada. Aş-, aşırı kötü şu anda. Bir merdiven yapalım o zaman ya. Şöyle bir merdiven taktiği deneyelim o zaman. beş lira yapıştırdık. Hadi oğlum ya. Hadi, stres oldum burada. Hadi. Of. Oğlum. Niye bu kadar kötüsün bu akşam acaba? beş spin gene boş. Başka bir şey gelmez buradan. Muzlar belki. Karpuz geldi. Karpuz da geldi. Bu kadar. Nice falan değil. Yalandan efekt verme öyle. Nice falan değil yani şu anda. Muz. İki karpuz geldi. X ver.
Kötü. Vallahi kötü. Bir beş daha hak ettin sen Sweet. Hadi oğlum ya. Hadi on dört bin zarardayız şu an. Hadi ya. Sinir katsayımı arttırma benim. Hadi ya. Geldi mi be bu sefer? Oldu mu bu sefer? Sevgili beyler bayanlar. Olsun artık bu sefer be. Oo, ekranlara bak. Bu da boş. Mavi geldi. Yok mu oğlum? Devam etsene ya. Bak ikiden fazla combo görmedik daha. Bak bir. O kadar. iki. Ha üç gördük. X ver X, mavi de geldi. X ver iki yüz yirmi iki lira. Lan şuraya X at ya. Abi şaka falan olmalısın ya sen. Nasıl oraya X vermiyorsun ya? Ya yürü git kırk beşe elli, on beş X verme ya. Bana kırk beş liraya on beş X verme. iki yüz liraya ver. beş bin devam. Hadi artık ama bir şey yap ya. Artık bir şeyler olsun yani lütfen. Abi şuraya bak, delireceğim şimdi ha. Muz geldi. Karpuz belki. X at. sekiz az, bir tane daha at lan. At. Lan oğlum bir X daha at. Neyse kötü değil, kötü değil, kötü değil. Kötü değil hadi. Gönder X'i on iki güzel. Erik bir tane erik. Aa, bir tane erik kalma yedide işte ya. Son spin. Karpuzlar geliyor. X verir misin ya? Ne olur X ver ya. Bak burası X'i hak ediyor. üç yüz lira. üç X ne? Ananı avradını senin. üç X ne ya? Abi oraya nasıl üç X ya? <laughs> Delireceğim şimdi ha. Nasıl üç X oraya ya? Koy yirmi, yirmi beş, elli. elli falan da hiç atmadı ha. Normalde atar ama. Var var bugün muslukta bir sıkıntı var. Akmıyor bugün. Ee, beş spin boş geçti. E, ne olsun istiyorsun ki acaba? beş spin dümdüz geçti anasını satayım.
Bak sana büyü yapıyorum. sekiz bin gel. Şifreyi girdik. sekiz bin şifresi. <laughs> Şifreyi girdik dostlar. Geliyor geliyor. Hissettim şu anda. Nedense içimden bir ses sekiz bin liralık almam gerektiğini söyledi. Hadi be. Yok mu buradan bir comeback'imiz? Muz. Ananı avradını oğlum, bu kadar boş geçemezsin ya. Bu kadar boş geçmemelisin ama ya. Üzüm erik. X. X at X sekiz ne? Abi bu kadar kötü hiç görmedim bu oyunu bayağıdır var ya. Tamam hani böyle mallaşıyordu bazen de bu ayrı bir boyut şu anda. Muz geldi. X yok mu? Yok, atmaz buraya X. X at X. Sana be. Oo. yirmi beşler gitti. Neler neler gitti. Olini koysak mı? Dursak mı? Koysak mı? Dursak mı? Korkanın çocuğu olmaz. Gel bakalım. Gel bakalım. on iki bin. All-in'i koydum. Ne oluyorsa olsun. Oo güzel. X ver. sekiz az. Bir tane daha lan. X güzel. Güzel. Korkanın çocuğu olmaz. Bir tane. Of, on beş daha geldi be. Ne yaptın lan sen? Oh direkt burası kırk kırk beş bin falan. Oha, kırk bir bin. Sensational. kırk bir bin. Dedim abi dedim. Hissettim dedim size. Şimdiden bir ses sekiz, on iki bin ya. All in ya. Gel daha var daha var. Karpuz at. Hiç. <laughs> At karpuz at. Of keyif. Aha keyfim yerine geldi be. Narina rina rina. Jar jar kat kat kan. Güzel güzel. Vallahi keyiflendim. kırk beş bin olduk. <laughs> Olur X ver. Hadi koçum. Ananı avradını bir X atsan oraya. Olur beş yüz lira. Severiz. Boş geçme. Hadi gitmeden bir tane daha. Hadi bitmeden bir, bir tur daha bize şöyle bir kayıntı yap. Hadi oğlum. Karpuz, üzüm, müzüm bir şey. Üzüm yok ki ekranda. Yanlış istedik. Son spin. Hop dört x var. bin iki yüz daha. Selametle. Babacım selametle. kırk yedi bin yedi yüz lira. İşte bu. İşte bu. Sweet Bonanza'cığım seni seviyoruz. İşte bu yüzden seviyoruz. Ama sabrettik. Muradımıza erdik. kırk yedi binde duralım mı? E tabii ki de duralım dediğinizi duyar gibi oldum şu anda. Anlık olarak. Şu yediyi de al. Ben öyle küsuratları sevmiyorum dostlar biliyorsunuz. Hop.
Verme oğlum işte ya. Verme işte ya. üç kere daha basmamız zorundayız şimdi. Tüh, gene ödedi. Ay üçte kaldı ha. Yalandan <laughs> bir spin'e de giriyorduk. E tamam. otuz lira al. Al senin dediğin olsun. Al. Lan ödeme ödeme. Ayar oldum şu an. Ödeme lan. Bitir. Bak şimdi gene ödüyor. Heh, bir sekiz lira daha şimdi. Ha tamam. kırk yedi bin dümdüz. Arkadaşlar otuz beş binle geldik. otuz kırk yedi bin olduk. on iki bin lira tertemiz kılçıksız cebe indirdik. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Videoya like atmayı unutmuyoruz. Telegram kanalımın linkini aşağıya sabitleyeceğim. Hepinizi oraya da bekliyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.